Arkadaşlar Brawler Erdem'den hepinize merhaba arkadaşlar.
Kaydetti.
Bugün sizlerle beklediğiniz an geldi. Altın el Belle'yi alacağız. 1000 güç puanımız var ve rozet paketimiz var abi. Ama ben çok heyecanlıyım, dayanamıyorum. Önce altın el Belle yapıştıran yapıyoruz. Yanımda Kamil abim var, Pro Gamer abi. Altın el Belle yapıştıran ziye. Hadi rozet paketinden.
Ben açayım.
Ve Jackie'ye kızgın, Bo'ya özgün, Nita'ya da tik geldi.
Oo. Çok iyi.
Jackie'nin iki rozeti oldu.
Kanki karakter maxlasana. 10.000 şey bak arkadaşlar, altını göster.
Bakın bu sabah da Byron çıktı.
Arkadaşlar bak altına bakın. Şu güzelliğe baksanız arkadaşlar.
Vallahi çok güzel ya.
Arkadaşlar çok iyi bir şey ya. Ben bunu çok seviyorum. Kanki şu yıldız puanlarıyla bir şeylere ver ya.
Yok ya, şimdi değil.
Byron'ı ben maxlardım.
Biriktiriyorum. Hayır ya, ben Byron'ın max olmasını fazla sevmiyorum. Yıldız gücünü falan o kadar sevmiyorum.
Arkadaşlar bundan sonra ben de YouTube'a başlıyorum tam olarak. Arkadaşlar eğer Brawler Erdem'le yani kuzenimle birlikte daha çok videosunun gelmesini istiyorsanız biz Brawl Stars da gireriz arkadaşlar.
İşte bu.
Hadi şimdi gameplay videosu çekelim. Hadi bir maça gir.
Sen de gelsene ya.
Maması çekeceğiz ha. Arkadaşlar ben kendi hesabımdan geleceğim, bu videoları birleştireceğim, merak etmeyin. Kendi hesabımdan gelip oynayacağız arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar kuzenimin konuşmasını duydunuz.
Adam gibi oynamamız lazım.
Şimdi abi bekliyorum onu. Gelecek. Bunu canlı yayında yapmak daha güzel olurdu ya. Ama dur, çıkan karakterler emojilerini yapayım. Bak bu küfür ediyor sanki.
Ediyor bence de.
What the
Kanki ben ne alayım?
Neye çıktı abi başka? Boğa'ya çıktı değil mi? Boğa da güzel.
Gel takımıma gel.
Kendi kendine koymuş lan. Nita'ya da çıktı.
Gel hadi.
Nita'nınki de güzel.
Ben hangi karakter alsam?
Doluyoruz lan.
Bekle, istek atma.
Doluyum. Oha, senin cinnin mi var lan bu hesapta?
Var oğlum.
Niye söylemedin?
Arkadaşlar prosu olduğum karakteri alıyorum.
Ama inşallah eksi yemeyiz. Altın el be... Oğlum fast forward oynuyorduk lan az daha.
Arkadaşlar bu şimdi Belle'yi, arkadaşlar ben kuzenimden hesabı alacağım. Belle'yi 25 yapmaya çalışacağım artık altın el Belle dolduğu için. Yani daha kolay olacak. Kostüm gaza getirir arkadaşlar. Kostüm alın, kostüm güzeldir.
Ama boş kostüm almayın. Pembe Piper bence boş ama ben almışım işte.
Zamanında aldık işte.
Piper yeni ilk destansım olduğu için aldım abi. Abi hayır ya, direkt bulaşmayın bize. Benim yıldız gücüm yok.
Ne oluyor?
AQ.
Abi ya.
Ben.
Öldüm ben.
Kanki öldük öldük.
Ben öldüm. Sen kaçamazsın bence. Yani karakterin kaçamaz. O mermi niye bu kadar yavaş doluyor ya? Niye bu kadar güçlü geldiler ki? Birimiz 15'iz, birimiz 20'yiz yani. Altın el Belle'den de hiç korkmuyor şerefsizler, <laughs> namussuzlar.
Dal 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 dal. Takıldım. 8'lik kanka dalma.
Sendeymiş lan adam. Abi hayır, buraya her an gelebilirler.
Aa Mr. Musti.
Uy Mr. Osman adamsın. Tam da.
Osman mı?
Evet, Mr. Osman yazıyor.
Yani biri de Mr. Musti.
<laughs> Mısırlar geldi. Abi lütfen yapmayın.
Alırım ki ben bu Musti'yi.
Emin olma abi. Uy abi.
Ananı satayım ya.
Aga be.
Ya son anda o şerefsiz Mr. Musti vurdu Surge'lü.
Mr. Musti.
O da beni alabildi. Kanki atma, dalma. Kaç. Tüm rozetleri var değil mi sende?
Evet. Uy abi ne? Hayır abi hayır. Tek atar tek atar, yemin ederim tek atar. Hayır. Yani çok korktum lan. Yemin ederim bok bok. Tövbe tövbe. Bok bok dedik kaldık ya.
Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama bence iyi oynadım.
Videonun sonuna geldik. Bence de.
Aynen arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik. Devamını istiyorsanız like atın.
Arkadaşlar daha benim kanalıma etiketlersin. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Erdem 1905 kanalına abone olun. Çok iyi kanaldır.
Erdem 1905 Brawler Erdem.
Yok, Brawler Erdem işte.
Daha bilmiyor adını. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah.